Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır tam kıvamında kandil simidi nasıl hazırlanır bunun tarifini vereceğim. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında 125 gram tereyağımızı bir karıştırma kabına alalım. 1 adet bütün yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 dolu tatlı kaşığı da mahlep ekliyorum. Önce bütün malzemeyi elimle güzelce homojen olana kadar yoğuruyorum. Biraz un ekliyorum. Toplamda 2,5-3 su bardağı un kullandım. Tabi bu malzeme kalitesine göre değişir. O yüzden yavaş yavaş ekleyelim. Bir pakette kabartma tozunu ekleyerek elimle güzelce yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurumu tezgaha alarak tekrar homojen olana kadar güzelce yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Yoğurduğum hamurdan ufak ceviz büyüklüğünde parçalar haline ayırıyorum. Bu ölçüden toplamda 30 adet çıkıyor. Hazırlamış olduğum küçük bezelerimi elimle bu şekilde açarak halka şekline getiriyorum. Bütün bezelere tek tek aynı şekli veriyorum.
Çok lezzetli bir hamur. Siz aynı hamurdan farklı kurabiye çeşitleri de yapabilirsiniz. Şeklini illa bu şekilde yapmanıza gerek yok. Bütün bezelerimi aynı şekli verdikten sonra 2 adet kırmış olduğum yumurta beyazını güzelce çırpıyorum. Ardından bolca kavurmuş olduğum susama buluyorum. Bütün kurabiyelere aynı şekli verdikten sonra tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış fanlı ayardaki 180 derecelik fırınımda yaklaşık 25 dakikada pişti. Her fırının pişirme ayarı farklıdır. Son hali bu şekilde. Kıyır kıyır inanılmaz derecede lezzetli oldu. Dokusu da bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hayırlı kandiller diliyorum. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.